Gel, bin bozkurtumla oraya geleyim. İnanıyorum ki arkana bakmadan Kasımpaşa'ya kadar kaçacaksın. Çünkü, çünkü niye kaçacaksın biliyor musun sayın? Ee, seni kandil çete, telefona çekiyor. Kodumun delisi ha.
Kim? Yok o başka yere çekiyor bizi.
Burayı çekiyor ya.
Bizi çekmiyor.
Burayı çekiyor. Kandil çetesi.
<laughs> Bizi çekiyor. Yok ya bunda biz seninle bir ilgisi yok onun.
Çeksin lan, korkma oğlum, ne korkuyor?
Ne korkuyorsun?
Kim çekiyorsa çeksin.
Asıcıl orada, komünist de.
Ondan sonra ne diye ne diye? Sayın Başbakan, Sayın Bakanlar, yüreğiniz varsa mecliste konuşmalarınızı ikide üzerinde şu Samsun meydanında yap bakalım nasıl olacak? Böyle yapıyor, el böyle. Nasıl ama bir şey söyleyeyim mi? Devlet Bahçeli'nin
Ağlıyor.
kaymış. Ah yani abi yaşlandı yaşlandı.
Kaymıyorsun.
Yani öyle al.
Sen yapsan daha milleti heyecana getirin ha. Konuşsan onun yerine.
Vallahi mı?
He. Onun yerine sen konuşsan daha heyecana getirir. Doğru söylüyorsun. Baksana hep heyecanla seni dinliyoruz.
Bu sana
Allah'ın komünist.
nasip oldu Sayın Başbakan. Neden Türklükten kaçıyorsun? Neden ne mutlu Türk'üm demekten bu kadar utanıyorsun?
Alo.
Bu Türklük sana ne yaptı?
He, çarşıdayım.
Hangi gözünü boya boyadı?
Kahve şey, kasabın önündeyim.
Aslında senin giydiğin o takım elbiseler aslında seni ayakta tutan değildir. Senin çevrendeki yandaşların, taşeronluğunu yaptığın hortumcular da senden yana değildir. Gel bu sefer hidayete kavuş. Gel bu sefer namertlikten kurtul. Sayın Başbakan, Sayın Bakanlar, Samsun yeter, dur ve git diyor artık diyor.
Akıttın abi.
Aziz Samsunlular, size öyle bir soru soru soracağım ki, sorayım ki Başbakan ve yandaşları bu gece uykularını kaçırsın. Öyle bir soruma cevap verin ki kandil çeteleri fare deliğine girecek delik arasın. Şimdi soruyorum.
Ya o.
Ya gülmeyin ya.
Hiç sana gülmüyor. Veysel'e güldü.
<laughs> Vesile gülüyor biz ya.
Ve şimdi soruyorum.
Bu Başbakan Erdoğan'ın durmak yok, yola devam deyişine kapanıp onu üçüncü defa B O P eş başkanı yapacak mısınız?
Yola devam.
Tabii buradaki sloganlar hayır. Peki beraber yürüdük. Biz bu Santalan ve Santalan Türkçükleri şarkılarına inanacak mısınız? Tabii ki slogan hayır. Peki bu Başbakan Erdoğan'ın İmralı'yla görüşmelerini, siyaseti İmralı'ya taşımalısını affedecek misiniz?
Hayır yine.
Sineye çekecek misiniz?
Hayır.
Samsun hep hayır dedi, hep milliyetçiliğe ve M H P'ye destek çıktı. Samsun her zaman ayaktaydı, şimdi de ayakta kalacaktır.
Konuşma yapıyor abi, konuşma.
Başbakan Erdoğan Samsun'u dinlemelidir. Başbakan Erdoğan bir an önce A K P zihniyetinden kurtulmalıdır. Bu Başbakan Erdoğan'ı zapturap altına alınması lazım. Gidişatı hayırlı değil.
Gel gel Mehmet abi.
Başbakan Erdoğan artık yorulmuştur, yıpranmıştır. Tekrar iktidar olmasının, tekrar iktidar olmasının bir tek ısrarlı yönü var. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın kimyası bozulmuş, ruh dengesi sarsılmış. Çünkü korku bacaklarını sarmış. İktidar olmazsam beni M H P'liler yüce divana gönderir diye eli ayağı titrer hale gelmiştir. Bozkurt'un nefesi Recep Tayyip Erdoğan'ın ensesinde dolaşıyor. Hiç çekinmeyin, hiç arlanmayın, hiç gözünlük durmayın. Allah'ın izniyle A K P zihniyetini Milliyetçi Hareket Partisi tek başına yenecektir. Gelin bu sefa M H P'ye sahip çıkın. Gelin bu defa Türklüğe sahip çıkın. Sizleri bir kez daha M H P'nin iktidar yürüyüşüne davet ediyorum.
Görüyorsun değil mi?
Sizleri me- kim yoruldu?
Yeter artık, yoruldum. Sen.
Bak abi, Ferhat Günaydın şeyin belediye başkanı adayı Samsun'un.
Şeye
Bunun kadar konuşamaz.
He. Konuşamıyoruz ha işte.
Konuşamaz ya.